Toksikliğin kitabını yazan adam Naoya Zenin kimdir? Ünvanı, Zenin klanının elit birliği Hei'nin lideri ve özel birinci sınıf büyücüdür. Hırsı, babası Naobito Zenin öldükten sonra klanın başına geçeceğine yüzde yüz emindi. Ama Megumi Fushiguro'nun seçilmesiyle çılgına döndü. Narsist, kendini dahi olarak görüyor. Abilerini, amcalarını ve klandaki diğer herkesi zayıf ve çöp olarak nitelendiriyor. Toji Fushiguro takıntısı, hayatta saygı duyduğu tek kişi Toji. Toji'nin gücünü çocukken görüp büyülenmiş. Kendini Toji'nin seviyesinde, onun gerçek varisi olarak görüyor. Kadın düşmanlığı, serinin en mizojinist karakteri. Maki ve Mai'nin annesine, erkeğin üç adım gerisinden yürümeyen kadın sırtından bıçaklanmalı diyecek kadar karanlık bir zihniyete sahip. Babası Naobito ile aynı tekniği kullanıyor. Projeksiyon büyüsü, saniyenin bir bölü yirmi dörtünde hareketlerini önceden kurgulayarak insan gözünün takip edemeyeceği hızlara çıkabiliyor. Serinin en hızlı karakterlerinden biri Satoru Gojo'yu katmazsak. Güncel bilgilerden haberdar olmak için beğenip takip etmeyi unutmayın.